Çek, biraz da yakına gel hatta. Çekiyor mu şu an? Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Mahir Akyıldız, kalıcı makyaj uzmanı. Şu an bir müşterimiz geldi. Daha önce kaşını yaptırmış. Gel lütfen, yaklaşın. Şöyle gösterelim. Kaşı kızıla dönmüş. Bu eski işlemlerde çok sık gördüğümüz, çok sık rastladığımız bir işlem. Biz böyle işlemlere kalıcı makyajda nötrleme tekniği uyguluyoruz. Yani bir silme işlemi yerine biraz daha şöyle gösterelim. İyice kızıllığı belli olsun. Silme işlemi yerine işte lazerde, solüsyonda, şuydu buydu yerine düzeltilebilecek bir kaş ise eğer nötrleme işlemi uyguluyoruz. Nötrleme işleminde de kızıla ters kontrast renkler uyguluyoruz. Şöyle diğer kaşımızı gösterelim. Diğer kaşımızda nötrleme işlemimizi tamamladığımız kaş şu şekilde gözüküyor. Hatta sonlarına ufak bir çalışma daha yapacağım. Şöyle hafif geriden gösterelim Damla Hanım. Hafif geriden şöyle. Biraz dönelim şöyle. İkisinin arasındaki farka bakın. Bu kaşımız ne kadar açık ve kızıl duruyor. Nötrleme yaptığımız kaşımız giderek kahverengiye doğru yolu gözüküyor artık. Devam edecek. Birkaç gün sonra hanımefendi bize gelecek tekrar. Bir kontrol rötuşu yapacağız. O zaman da üzerine istediğimiz renkte kahverengi boyayı uygulamaya alacağız. YouTube'da herhangi bir şekilde böyle bir video görmediğim için ben böyle bir içerik düzenlemek istedim. Devam eden süreçlerimde videonun devamını ekleyeceğim. Teşekkürler. Şimdi nötrleme işlemimizi tamamladık. İki kaşta da. Şöyle göstereyim. Ben video yükleme esnasında zaten öncesi sonrası şeklinde araya görseller atacağım. Bu işlemin nasıl bir şey olduğunu da şu anda canlı bir şekilde görüyorsunuz. Kızıl kaşlarımızı kahverengi tonumuza çevirdik. Bu ton sürekli herkeste aynı şekilde böyle olmaz. Nasıl olmaz? Hafif somonluk vardı bu müşterimizin kaşlarında. Ona göre bir çalışma yaptık. Çok kızıla dönmüş olan kaşlarımızda farklı bir çalışma yaparız. Laciverte, griye, yeşile dönmüş kaşlarımıza da farklı işlemler yapıyoruz. Nötrleme tekniği bu şekilde. Her kaşa silme işlemi yapılacak diye bir şey yok. Gerekmeyen, kurtarılabilecek kaşlarımıza bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Daha fazla sorunuz olursa eğer yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz de şahsi numaramdan. Alt tarafa bütün bilgileri eklemiş olacağım. Şimdi bu kaşımıza belli bir periyot sonra, aralık sonra bir randevu tarihi yazacağız. Randevusuna geldiği zaman müşterimiz, o zaman da yeni bir form çizip taptaze bir kaşa sahip olacağız.
Yeniden bir altın oran çalışması yapacağız. Yeniden bir kaş yapmış olacağız. Bu süreçte de bu yaptığımız pigmentasyon işlemi iyice alttaki eski kızıl somon renk ile kaynaşmış olacak. Harmanlanmış olacak. İkinci seansımıza geldiğimizde de yepyeni bir kaşımıza sahip olmuş olacağız. Müşterimize soralım. Böyle bir şey bekliyor muydunuz acaba?
Hayır, beklemiyordum ama çok memnunum şu an. Teşekkür ederim.
Şu anda bile kalsa olur değil mi?
Evet, bu şekilde bile olabilir.
<laughs> Eski görüntüsünden sonra insanda öyle bir şey uyandırıyor.
<chuckles> Evet.
Ne yazık ki. Teknoloji çok gelişti arkadaşlar. İşini iyi yapan insanları iyi araştırın derim. Bu işi birazcık herkes yapıyor. Herkes yapıyor ama nasıl yapıyor? Önemli olan o. Size tavsiyem size en yakın olan yerdeki en iyi uzmanı araştırın. İşlemlerine bakın. Herkesin pazarlaması biraz kuvvetli olabiliyor. Ama önemli olan sonuç. Siz üzülmeyin istiyorum. Tamamen bu. Bu videoyu da birazcık o yüzden yüklüyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.